I can't escape this hell.
Hazırsak arkadaşlar, let's go. Ne? Sayıyor. G deneyelim. G, N, E, B. Yanlış mı yazdım lan? Oğlum G, N, C, B. Oh güzel, tamam 2'ye girdik. Güzel, 2'ye girdiysek sıkıntı yok. Selamlar dostlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Maradon'daki işimiz bitti. Maradon'daki işimiz bittiğine göre ne yapıyoruz? Lüfer'e geçiyoruz. Hızlı bir şekilde karakterimizi 55-60 level atmaya çalışacağız. Master'ımızı açacağız. Ama ondan önce şunu hemen bankaya atmak istiyorum. Bir itemları atalım bankamıza güzel bir şekilde. Ondan sonradan hızlı bir şekilde Lüfer'e geçip Lüfer'i işgal edelim. Merhaba Lüfer. Ah Lüfer. Biz geldik. Karusların şerefi adına, namusu adına Lüfer'i kanımızın son damlasına kadar koruyacağız. Koruyacak mıyız? Evet. Şöyle koruyacağız. Sözü verelim.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Yapacak bir şey yok. Hemen Sabertooth, Skeleton Warrior, Skeleton Knight, Dead Knight diyerekten görevlerimizi aldık. Hızlı bir şekilde bam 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 güm güm güm. Burayı hemen tamamlayalım. Görevleri sıra sıra yapacağız arkadaşlar. Böyle tık tık acele etmeden kademe kademe. Karıştırmak istemiyorum çünkü. Bu Cleaver dursun. Cleaver'ımız biliyorsunuz. Eskilere gittik geldik. Artı 9 artı 10 Cleaver'lar. Vay be. Ne günlerdi be. Değil mi? Sen de hatırladın o günleri. Bu arada arkadaşlar hatırlatma amaçlı söylüyorum. Görevlerden aldığımız bowl'ları kesinlikle diğeriyle değiştirmiyoruz. Altta kalan her zaman RPR'si gelene kadar kullanıyoruz. Silah patladığı zaman çöpe atıp diğer silahı kullanıyoruz. Bu şekilde RPR'ye de az para vermiş oluyoruz. Daha doğrusu hiç para vermemiş oluyoruz. Şu ana kadar benden verdiğimi hatırlamıyorum. Evet sevgili sayın seyirciler, gençler, kendini genç hissedenler, abiler, ablalar, kardeşler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi karakterimizi 59 level'e kasmış bulunmaktayız. Bir level daha ihtiyacım var. 60 level yapıp master'ı açıp karakterimizin AP'sini böyle şahlandırmak çok güzel bir şekilde. Şimdi bir level daha alacağız. Bir level aldıktan sonra master'ı açacağız. Master'ı da açtıktan sonra hızlı bir şekilde farm atmaya devam edeceğiz. Çünkü arkadaşlar farm atmak zorundayız. Item lazım, premium lazım, pot lazım. Görmüş olduğunuz gibi potlarım bile bitmiş neredeyse. Bakın bunlar son potlarım yani.
Görevden gelen potların sonu, yani böyle son damlasını yaşıyoruz resmen. Hızlı bir şekilde farm atmaya devam etmemiz gerekiyor dediğim gibi. Farm atıp elimize item alacağız, premium alacağız, onu alacağız, bunu alacağız. Yani kısacası arkadaşlar çok çok işimiz var. Fazla uzatmadan let's go. Gel bakayım buraya. Bir daha gel. Bir daha gel. Hop. Hop hop hop. Ulan muhteşem combo yapıyorum ya.
Hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Ananı.
Dünyada var ya eşi benzeri yok bu kombonun. Gerçekten şşt, öldü. Tüh be, ama oh güzel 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 aldık bak. Ne güzel tüpümüzü aldık. İçerisinden bir de Priest Breaker at. Oğlum gel buraya, gel gel. Buraya gel. Bak bu bizi yormadı. Keseriz. Hepinizi keserim. Da keselim. Oğlum bak bana bir tüp verdi, ben gideyim lan vallahi bak. He kanki. Bana verebilir misin? Bir tane tüp vereceksin. Acil ihtiyacım var. He? Verir misin? Vallahi verdi.
Senin heykelini yapsam.
Beton yetmez. Beton beton. Yok oldun gittin ama beton yetmez. Aslanım benim. Koçum benim be. İşte bu. Oh bizi yormadı bu. Ne attı? Magic Power attı. Güzel. Şimdi bundan bir tane keseceğiz. Bir tane ağaç kesiyoruz. Sonra nereye gidiyoruz? Karakter 60 level oluyor. 60 level olduktan sonra nereye gidiyoruz? Mecbur kalp çıkartacağız. Mavi kalp. Evet, karakterimizi şöyle 60 levele atıyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir atlayış. Eski seki ölmüyor ya. Şöyle işte açalım seni. Şimdi 3 tane kesim ya. Oraya hiç bulaşmak istemiyorum şu an. Heh, şöyle. He. Tamamdır. Aslında dörtlü kessem güzel olurdu neyse ya. Bir tane şurada çıkacak. Çıksın keseyim onu. Çık bakayım. Gel. Gel seni oğlum oradan da vuramazsın be. Dur. Heh. Sen daha öl. Tamam. Bir ver lan o kalbi. Vermedi. Yapacak bir şey yok. Verene kadar ne yapacağız? Saldıracağız. Sen gel bakayım. Sen gel. Bak sekiyor. Sekmemesi gerekiyor. Sekiyorsa böyle biz öleceğiz yoksa. Heh. Tamamdır. Hemen sen doğmuşsun. Seni de keselim ağam. Ah! Vallahi attı. Çok iyi. Bizi uğraştırmadı. Hemen ton atıyoruz hızlı bir şekilde. Bastırımızı açmaya gidelim hızlı bir şekilde Bellua'ya. Ondan sonra da arkadaşlar farm atacağız. Nerede farm atacağız bilmiyorum, bakacağız.
Evet arkadaşlar, Secret Agent bacımın yanına geldik. Şöyle tıkladık. Şuradan şöyle master'ımızı açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 60 level olduk sonunda. Güzel güzel görev şerlerimizi de giyebileceğiz. Arkadaşlar 60 level yapmamızın asıl amacı AP'mizi arttırmak. 60 level hani master'a açık olduktan sonra AP'niz otomatikmen artıyor. Bu da bize neyi sağlıyor? Gayet güzel bir damage sağlıyor. Çünkü itemsiziz. Şimdi 60 level'e ulaştığımıza göre hemen gidip farm atacağız. Farm atmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü bize gerçekten pera lazım. Pera lazım, pera lazım.
Bana para ver, bana para ver.
Şimdi nerede farm atalım biliyor musunuz? Şu an görev falan yapmayacağız zaten. Hemen 10 attık. Hemen Maradon'a gidiyoruz. Bizim meşhur staff'ımızdan kasmaya devam ediyoruz. Hep staff kasacağız arkadaşlar. Şimdi elimizdeki silah yerine bunu kullanacağız. Çünkü elimizdeki silahın RP'de parası çok fazla. Parayı vermek istemiyorum. Yazık günah abi, niye verelim? Bizim paraya ihtiyacımız var zaten. Bir de oradan para mı vereceğiz? Tabii ki de hayır. Son attık. Şundan şunu değiştirdik. Ve let's go. Ya şimdi şöyle bir şey yapsam nasıl olur? 2563 tane mob kesmişiz, tamam mı? Tam tamına premiumsuz 500 tane bundan keseceğim. Kaç ediyor? Dur hesap makinesini açayım. Hesabım o kadar kuvvetli değil. Hesap makinesi diyelim. Kaç tane mobumuz kesmişiz? Bakalım. 2563. 2563. Ne yapacağız şimdi? Ha, artı 500 eşittir 3063. 3063 tane mob keseceğiz. Hangi mob'tan? Aa, dur şunlarına bakayım sayıyor mu? Şunu kesersem sayacak mı? Önce şuna bakayım bir. Eğer bunu saymazsa sadece ondan keseceğiz. Dur bakalım. Neyse bunları dahil ederiz olmazsa. Yok ya, bunları dahil etmeyelim. Ben bunu kestim mi? Kestim. Yine ne attı? Hiçbir şey. Bakayım. Açı ve de sayıyormuş. Yani o yüzden 3064 tane sadece şeyden keseceğiz. Yani kazmayla bunları şimdilik maalesef es geçeceğiz. Daha sonra kesmeye devam ederiz. Arkadaşlar tam tamına 3064 olana kadar, yani 500 adet boss keseceğiz. Kaç tane Mithril Staff alacağız veya diğer droplardan hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım.
Hemen şöyle Wolf'ümüzü atalım arkadaşlar. Hız kesmeden. Tamam. Biraz sonra çıkacak boss'umuz. Şöyle şunu da basalım. Bak şimdi çıkacak. Say. 3 2 1 1. Evet. 1 1 çeyrek 1 yarım 1.45. Şimdi çıkmak üzere geliyor. Evet. Şimdi geliyor. Evet, gelmek üzeredir. Yolda şu an, eli kulağında. Şimdi geldi işte. Gördünüz değil mi? Bak nasıl da bildim. Tam 3 saniye içinde çıktı yaratık. Böyle hemen keselim. Oh, yapıştır. Üf be, vermedi. Ama verecek. Geçen seferlerde çok verdi. Hadi lan, gitmeden bir tane bize ver de staff bari. Keyfimiz yerine gelsin. Hadi lan. Hissediyoruz. Gelecek. Bak. Bunu keseceğim, gelecek bak, hissettim. Ne demişler? 6. kuvvetim 6. hissim kuvvetliymiş. 6. kuvvetim diyecektim. Ne lan bu? Hop bir açtım. Tüh lan. <laughs> Bak hissetmişim ama o çıkmadı. <laughs> Demek ki bir şeyleri hissetmişiz. Şimdi iskeleton kardeşim bak. Bizim sen... Aa haydi. Haydi. Haydi gidelim. Bekle haydi hemen geliyorum haydi. Haydi bekle hemen geliyorum kardeşim benim. Dur dur hemen geleceğim. Hoş şunu açayım. Hemen geliyorum haydicim. Arkadaşlar Haydi'nin içerisinde bir G bak nereye gitti lan o Haydi? Vallahi Z'ye gelmişti demin. Dur. Dur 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 dur. Haydi. Haydi nerede gelmiş? Sen şurada bir yerdeydin bak. Haydi dur. Oğlum buradaydın lan. Nereye gittin? Yok oldu.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Neyse ya biz şunu keselim, ton atalım. Yolda gelirken illa görürüz ya. Keselim şöyle. Tak tak diye. Hop. İşte bu. Varan 1 arkadaşlar. Mitri staff'ımızı alıyoruz. Tık zınkladık. Çaktırma. Dızlayıp böyle hop kenara koyduk. Çok güzel. Seviyorum seni kardeşim benim. Tot geliyor Z'ye. Haydi burada bir yerdeyse şimdi Z'ye gelir. Böyle hızlı hızlı bakalım. Burada bir yerde mi acaba? Heh. Nerede? Bak şöyle R yapıyoruz. İşte burada. Demek oraya saklanıyorsun. Şöyle saklanayım şuraya. Çaktırmayın arkadaşlar. Şu an bizi görmesin. Şöyle Wolf'ümüzü basacağız.
Defansımızı basıp bir anda koşacağız böyle üzerine. Saldıracağız ona. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ayt. Senin var ya aklını okurum. Senin o aklını alırım lan. He? Şunu kesmek için hızlı bir şekilde şöyle yapmak istiyorum. Bam bam güm güm. Hop. Yattı aşağı. Şimdi. Haydi kardeş. Geçen bize artistik yapmıştın. Bir şey vermemiştin. Eğer bu sefer de vermezsen senin o var ya yamuk kafanı, çürümüş kafanı toprağa sokar bir daha çıkartmam. Bir açtım. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane de şöyle ucundan tazecik çıtır çıtır birem aldık. Muhteşemiz ya. Çok iyi farmlıyoruz. Devam. <laughs> Vay çok iyiyim. Oha. Oğlum onlar bir dakika. Bunlar dağın tepesinde miydi? Bana mı öyle geldi? Yok lan bana öyle geldi değil mi? Bana öyle gelmiş olmalı. Şimdi adamın günahlarını almayayım. Değil mi? Bence de. Can't touch this. Evet arkadaşlar bir tane Old Battle Sword aldık bu arada. Hop. Old Rambo severiz. Şuradan. Bak şimdi geliyor. Bak. Bak geliyor. Bir tane daha veriyor bize. Hop. Ver kardeşim. Ne dedim? Ne dedim? Verecek demedim mi? İşte bu ya. Kardeşim. Ulan var ya. Çok iyiyiz be. Arkadaşlar şu hemen açıklığa konuşamadım bak, heyecan yaptım. Evet arkadaşlar şunu hemen açıklığa kavuşturmak istiyorum. Bu benim oyuna ilk başladığım zaman koymuş olduğum nick'ti. Bu seriye başlarken de zaten hani nostalji olsun diye bu nick'i koymak istedim. Bu kadar yani. Counter Strike beşli yerde. Bir açıyorsun. Of ya abi mükemmelim. <laughs> Abi bir şey değil mi bak gerçekten mükemmelim ya. <laughs> İşte ardından bosslarımızı kesmeye devam ediyoruz sevgili sayın seyirciler. Şu anda karşınıza gördüğünüz gibi Scarecrow kardeşimi arkadan bir dayıyorum. 2, 3, 4 derken ölüyor. Ve bana bir staff veriyor değil mi? Vermiyor.
Yani ona göre zamanlayıcı. Hop. Oh, dem dererem dem dem dem. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bir tane daha aldık. Çok iyiyiz lan. Arkadaşlar kısmetim çok bol. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Bir tane daha aldık. Duygularım darmadağın değil artık. Kardeşim koş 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 koş. Slot açıldı. İşte bu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bir tane daha staff aldık. Çok temiz be. Buradan Nob Farmer kardeşimin güzel düşüncelerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Selam olsun kardeşim sana buradan. Dostlar şu anda bir BDW ekranımız gelmiş bulunmakta. Şöyle tıklayalım. 3'e 2 diyor. Umarım güzel bir PK şöleni izletebilirim sizlere. Hadi bakalım, let's go. Gel kanki. Akillas. Gel kardeşim. Karusların adına. Namusumuzu koruyacağız kardeşim. Hepsini keseceğiz derken karşıdaki asas değil mi? Şimdi evet. Akillas ne yapacağız kardeşim? Nane ya yiyeceğiz ya yedireceğiz. Gel kardeşim, yapacak bir şey yok. Oğlum asastan korksaydık diğerleri bilmezdik. Hadi bakalım gel. Gel Akiles gel. Gel kardeşim benim gel. Huşt. Şu bir. Huşt. Şu iki. Huşt. Şu üç. Huşt. Öl. Şöyle bir de counter'ı ye. Şey değil mi sen? O asas şimdi gelecek bana gelecek. Akilas. Kankam bak ne yapacağız biliyor musun? Bak ben sana taktiği söyleyeyim bak. Asas var burada, dikkat et. Tamam mı? Huşt. Akilas vur. Of. Ağlı asas geldi. Kaç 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 kaç. Akilas kaç. Kaç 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 vur şuna. Kaçarak vur. Şöyle ooo. Akilas vur şunu. Akilas vur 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 vur. Hop. Akilas vur. Oh. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Siz daha beni tanımıyorsunuz ha. Akilas kaç kardeşim benim. Kaç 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 kaç. Derin yap sen kaç. Kaç, biz bunları alırız kardeşim benim. Kaç, alacağız biz bunları. Gel. Şöyle geliyorum Akilas. Nerede o asas? Asas burada bir yerde. Ha aşağıdan geliyor Akilas. Bak aşağıdan geliyor, dikkat et. Önümüzde. Akilas kaç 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 kaç. Kaç sana girecekler. Kaç sana girecekler. Akilas kaç kardeşim benim. Ha sana girecek. Hop. Şurada 2. Hop. 3. Hop. Akilas. Akilas ona ölme. Attım sağ önüne. Attım kardeşim.
Ich will. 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 Ich will, dass ihr mir vertraut.
Ich will, dass ihr mir glaubt. Ich will eure Blicke spüren. Ich will jeden Herzschlag kontrollieren. Ich will eure Stimmen hören. Ich will die Ruhe stören. Ich will, dass ihr mich gut seht. Ich will, dass ihr mich versteht. Ich will eure Fantasie. Ich will eure Energie. Ich will eure Hände sehen. Ich will in Beifall untergehen. Seht ihr mich? Versteht ihr mich? Fühlt ihr mich? Hört ihr mich? Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen? Ich verstehe euch nicht. Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen? Ich verstehe euch nicht. Ich will. Ich will. Ich will. Ich will. Wir wollen, dass ihr uns vertraut. Wir wollen, dass ihr uns alles glaubt. Wir wollen eure Hände sehen. Wir wollen im Beifall untergehen. Ja. Könnt ihr mich hören? Könnt ihr mich sehen? Könnt ihr mich fühlen? Ich verstehe euch nicht. Könnt ihr uns hören? Könnt ihr uns sehen? Könnt ihr uns fühlen? Wir verstehen euch nicht. Ich will.
Hop. <laughs> Okun kavisini gördünüz mü? Nasıl aldım kilo ama? <laughs> Abi çok iyi ya. Tamam, Karus Victory. Nice. Evet arkadaşlar, ilk BDW'mizi, karakterimizin ilk BDW'sini kazanmış bulunmaktayız. Arkadaşlarımızın ellerine kollarına sağlık. Akilles, sana teşekkür ediyorum kardeşim. Gayet güzeldi, zevkliydi. Hadi bakalım. Ne verdi? Gayet güzel. Kırmızı kutumuzu aldık. Mis gibi. Temiz. YouTube, göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Aha. Aha. Aha da buldum. Uhu. Ne dersin? Antares. Hışt. Hadi bakalım. Gücüm var. Tamam mı? Şimdi kestik mi? Veriyor musun? Vermiyorsun. Terbiyesiz. Versen şöyle kardeşine ufacık şöyle. Evet arkadaşlar, 500x Fiat Boss farmımızın sonuna geliyoruz. Bu kesmiş olduğum sonuncuydu. Hemen sizlere açıdan şöyle göstermek istiyorum. 3064 olması gerekiyordu ama biz 3065 tane kestik. Çünkü bir tane de Antares kesmiştik. Hep beraber şimdi bakalım neler aldık, neler almadık, ne kadar kastık. Hemen bir fiyat analizi yapalım arkadaşlar. YouTube, konuya girmeden önce senden ufacık bir isteğim var kardeşim. Sana zahmet olmazsa bir like atarsan, bir de abone olursan muhteşem olur. Ve hemen konuya giriyorum fazla uzatmadan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 500 tane Maradon'daki bosslardan kestik. Elimizde olan mitris saflar şu an toplamda 2, 4, 6 adet. 6 adet mitris saf kastık premiumsuz bir şekilde. Diğerlerini de şu şekilde göstereyim. Yani şunlardan kastık 3-5 tane. Şunlardan şöyle şöyle kastık. Yani bunları hesaba koymuyorum. Bir de şurada var arkadaşlar 500 taneden düşen itemler bunlar. Bir de Haydi kesmiştik. Videoda da gördüğünüz üzere birem düşmüştü. Gayet güzel premiumsuz başlangıç için bence gayet güzel bir farm oldu bizim için. 2, 4, 6 tane var. 5M'den hesaplasak 30M'e tekabül eder zaten. Burada 1M var. 31M yapmış oluyor. Ondan sonra arkadaşlar bir de bizim şöyle bir ufak sorunumuz var. Premium olmadığından dolayı biz hiçbir şekilde Pandora 3'e girip pazar kuramıyoruz. Gerçekten bu durum bizi çok yoruyor. Yani hiçbir şekilde giremiyorum. Ben bilgisayarı yaklaşık 2 gündür açık bıraktığımı biliyorum. Ama hiçbir şekilde giremiyor.
Gerçekten fazlasıyla dolu ki premiumlara bile süre yani şey sıra sayıyormuş. Öyle duydum ben. Arkadaşlar hani şöyle bir plan var aklımda. Bir gold premium alıp kendi cebimden oyunda atıyorum misal vereyim 2 GB gold premium'a tekabül ediyorsa yani parasına o 2 GB'yi de karakter hiçbir şekilde yatırım yapmadan çıkartacağız. Hani yine gold premium'u karakter kendi cebinden karşılamış olacak ama biz bunu hani mecbur oyuna girip pazara girebilmemiz için hani yapmak zorundayız diye düşünüyorum. Ama bir tık daha bekleyeceğim. Herhalde baktım ki işin içinden çıkamıyorum. Bir yolunu bulamazsam eğer bu şekilde yapacağım. Umarım bu düşüncemi de anlayışla karşılarsınız. Hani tekrardan söylüyorum. Hiçbir şekilde zaten yine premium'u karakterin kendisi karşılayacak. Sadece ben cebimden almış olacağım. Oyundaki atıyorum 2 GB tekabül ediyorsa dediğim gibi onu çıkartacağız oyundan. Hani onu karaktere yatırım yapmayacağız hiçbir şekilde. Arkadaşlar bölüm 3'ün sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bölüm 4'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.